Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu gün ortası yayınından herkese merhaba. Dünden bu yana bir yirmi iki onlardan bir yirmi bir on seviyelerine gerileyen Euro dolar paritesi için gözler A B D tarafından gelecek olan tarım dışı istihdam verisinde. Beklentilere paralel olarak veri pozitif yansırsa Euro dolar paritesinde bir yirmi desteği görülebilir. Yükselişte ise bir yirmi bir doksan direncini takip ediyor olacağız. İngiltere tarafına gelecek olursak günün erken saatlerinde İngiltere'den gelen inşaat P M I verisi altmış dört nokta iki ile beklentilerin üzerinde yansıdı. Ülke genelinde vakalardaki artış ise sterlini baskılamaya devam ediyor. bir kırk iki seviyesi altında gerileyen sterlin dolar paritesi için düşüşün devamında bir otuz dokuz seksen sekiz desteğini ve yükselişte bir kırk iki yetmiş dokuz direncini hedef alabiliriz. Yurt içi tarafına geldiğimizde dün enflasyon oranının ardından yükselişini sürdüren dolar T L kuru bu sabah sekiz yetmiş dörtlere kadar dayandı. Morgan Stanley ise yüzde on dokuz politika faizi ve yüzde on yedinin altında enflasyon faizi indirimi için olan görüşünü şu an için sürdürmeye devam ediyor. Alıcılı atakların devamında sekiz yetmiş sekiz direncini ve düşüşte sekiz elli sekiz desteğini hedef alabiliriz. Altın tarafına yine değinecek olursak, değerli metal A B D tarafından gelen iyimser verilerin ardından dolar karşısında güç kaybetmeye devam ediyor. Yatırımcılar tarım dışı istihdama odaklanırken pozitif bir görünümde ons altın bin sekiz yüz elli dört desteğine gerileyebilir. Alıcılı ataklarda ise bin sekiz yüz seksen yedi direncine hedef alabiliriz. Petrol tarafında Covid on dokuz vaka sayılarının Hindistan gibi bazı ülkelerde endişe yaratması ve alınan tedbirlerin oluşturduğu negatif algı nedeniyle ham petrol rekor seviyelerden tekrar çekilmeye başladı. Düşüşün devamında altmış yedi elli bir desteğini ve alıcılı ataklarda altmış dokuz kırk bir direncini takip ediyor olacağız. Endeks tarafında ise hafta başında rekor tazeledikten sonra dün on beş bin dört yüz yetmiş seviyesinden alıcılı bulan DAX endeksi yükselişini sürdürmeye devam ediyor. Alıcılı ataklarda on beş bin dokuz yüz yirmi direncini ve düşüşte on beş bin yüz altmış desteğini takip ediyor olacağız. Son olarak kripto tarafında ise Elon Musk'ın Twitter hesabı üzerinden yaptığı paylaşım Bitcoin'den vazgeçilebileceğini şeklinde yorumlanırken fiyat, Bitcoin fiyatı otuz yedi bin doların altına gerilemiş durumda. Düşüşün devamında otuz altı bin dolar desteğini ve yükselişte otuz sekiz bin yedi yüz yirmi dolar direncini takip ediyor olacağız. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.